Kanarya'dan sürpriz kanat hamlesi. Premier Lig. Son dakika spor haberleri. Fenerbahçe'de yeni sezon transfer çalışmaları kapsamında sürpriz bir gelişme yaşandı. Sarı lacivertliler, Brentford forması giyen ismin peşine düştü. İşte haberin detayları. Fenerbahçe lige devam ederse büyük bir bomba patlatacak. Hücum hattına takviye yapmak isteyen yönetimin, yirmi beş milyon euroluk yıldızı radarına aldığı iddia edildi. African Foot United sitesi, Kanarya'nın Brentfordlu Yoane Wissa için nabız yokladığını yazdı. Yönetimin, Demokratik Kongolu oyuncu için teklif yapabileceği kaydedildi. Ayrıca Wissa'nın bonservisinin yirmi beş milyon euro olduğu vurgulandı. Kulübü ile iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunan yirmi yedi yaşındaki yıldız, sol ve sağ kanatta, hatta forvette başarılı bir şekilde görev yapıyor. Brentford, Wissa için on milyon euro bonservis bedeli ödeyerek Lorient'ten transferini gerçekleştirmişti. Wissa'nın güncel piyasa değeri yirmi beş milyon euro. Oyuncu bu sezon oynadığı yirmi beş maçta yedi gol, iki asist üretti. Çağlar Söyüncü'den flash Fenerbahçe kararı. Euro iki bin yirmi dörtten sonra. Son dakika Fenerbahçe haberleri. Fenerbahçe ara transfer döneminde Atletico Madrid'den kiraladığı Çağlar Söyüncü'nün bonservisini almak için İspanyol ekibiyle görüşmelerini sürdürüyor. Sarı lacivertli takımda kalıp kalmayacağı merak konusu olan milli stoper, geleceğiyle ilgili kararını verdi. İşte detaylar. Fenerbahçe'de kalmak istiyor. Kısa süre içerisinde beklediğinden fazla ilgiyle karşılaşan Çağlar, kariyerini sarı lacivertli takımda sürdürmek istiyor. İspanyol basınından Estadio Deportivo'da yer alan ve akşamın derlediği habere göre milli futbolcu, Euro iki bin yirmi dört sonrasında da Fenerbahçe'de kalmak istiyor. Sarı lacivertli kurmaylarda Çağlar'ın bonservisiyle katılma ihtimalinin güçlü olduğunu belirtmişti. Transferde Ferdi Kadıoğlu piyangosu. Talipleri artıyor. Fenerbahçe'de gösterdiği performansla taraftarların sevgilisi haline gelen Ferdi Kadıoğlu, Avrupa devlerinin radarına girdi. Sarı lacivertli kulüp milli oyuncudan rekor gelir beklerken, talipleri gün geçtikçe artıyor. İşte detaylar, Fenerbahçe transfer haberleri. Avrupa'dan birçok kulübün ilgilendiği yirmi dört yaşındaki oyuncu için en ciddi talipler ise İngiliz devi Arsenal ile İtalya'nın son şampiyonu Napoli. İngiliz basınına yansıyan haberlere göre, iki kulüp de Ferdi için sezon sonunda Fenerbahçe'nin kapısını çalacak. Haberde, Arsenal menajeri Arteta'nın Ferdi'yi yakından takip ettiğine vurgu yapıldı.
İlgilenen kulüpler var. İtalyan medyasında yer alan haberlerde de eksik bölgelerini tamamlamak isteyen Napoli'nin sol bek alternatiflerinden birinin Ferdi Kadıoğlu olduğu bildirildi. H T T P S w w w nokta fotomac nokta com nokta t r Fenerbahçe, iki bin yirmi dört sıfır üç yirmi sekiz Fenerbahçe haberleri transferde Ferdi Kadıoğlu piyangosu talipleri artıyor. yirmi dört yaşındaki oyuncunun babası Feyzullah Kadıoğlu, geçtiğimiz aylarda yaptığı açıklamada oğlunun Fenerbahçe'deki son sezonu olduğunu söylemiş ve yaz aylarında Avrupa'ya gideceğini vurgulamıştı. Kadıoğlu'na Alman ekibi Borussia Dortmund ve Serie A devi Milan'ın da ilgisi var. İsmail Yüksek'in eski hocası konuştu. yirmi beş milyon euro. Son dakika Fenerbahçe haberleri. Fenerbahçe'nin bu sezon öne çıkan isimlerinden olan İsmail Yüksek'in eski hocası konuştu. Ömer Faruk Uzuner, genç futbolcunun transferiyle ilgili flash bir yorumda bulundu. Bu sezon Fenerbahçe'de müthiş bir performans sergileyen İsmail Yüksek, Avrupa'nın dev kulüplerinin radarında bulunuyor. Milli futbolcunun artık seviye atladığını dile getiren Uzuner, İsmail'in Barcelona, Real Madrid, Manchester City gibi kulüplerden teklif alması halinde ayrılabileceği fikrindeyim. Fenerbahçe'nin onu yirmi beş milyon euronun altında bir rakama satmaz ifadesini kullandı.